Merhaba değerli dostlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Hayırlı günler olsun, günümüz güzel geçsin, verimli olsun, hayırlı işler yapalım, gülümseyelim, dostlarımıza yardım eli, güzellik eli uzatalım. Onlarla kalplerimiz bir olsun. Hayırlar bize gelsin, şerler öte gitsin diye dualar edelim. Bizlere de dua edin. Bütün Dost T V izleyicileri, Dost F M dinleyicileri, biliyoruz ki biz bir aileyiz. Bu ailenin bütün dinleyenleri, izleyenleri her gün biraz daha çoğalsın inşallah ve bizim aramıza katılan dostlarımızla o güzellikleri paylaşıp dua birlikteliğini yaşayabilelim hep birlikte. Bugün Çocuk ve Biz programımızda İbrahim Ünal hocamla birlikte e, evlilikte denkliğin e, önemini, dindarlık, özellikle dindarlıkla alakalı denkliğin önemini konuşacağız. Denklik muhakkak önemli ama dindarlıkta denklik olursa aileye nasıl güzellikler yansır, bunun nemalanmasından da çocuklar nasıl etkilenir, bunları konuşmak istiyoruz. Sizlerden gelen telefon, mail ve S M S mesajlarını da almak istiyoruz. Verimli bir program olur inşallah. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, e, denklik gerçekten güzeldir dedik ama dindarlıkta denklik olursa bir hayli güzeldir dedik. Fakat sanki bana biraz hüzün veren konulardan bir tanesi dindarlıkta denklik e, aramak e, biraz lüks mü kaçıyor acaba? E, yani denk bu birini bulmak zor mu oluyor acaba diye düşünüyorum. E, yani e, hatta hani diyelim genç kızlarımız için e, dindar bir eş aramaya kalktıklarında kendilerine uygun, işte namaz ehli, beş vakit namazını kılan, e, istikamet ehli birisini bulmak sanki çok zor mu acaba? Bu sefer eşsiz kalmak gibi bir durumla karşı karşıya kalırlar mı acaba diye düşünüyorum. Buyurun.
Evlenince başlarım diyorlar ya namaza.
Evet.
Ee, şimdi ondan önce ben bir kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bu sömestr tatili geldi ya artık.
Buyurun. Evet.
Eskiden Şubat tatili derdik. Ee, şimdi Ocak'ta başladığı için genellikle e, sömestr tatili bir e, on beş günlük, iki haftalık tatil oluyor. Bu arada e, insanlar geliyor, gidiyor, memleketine geliyor. Uzaklarda olup da Ankara'ya gelenler bizimle de görüşmek arzu ediyorlar.
Evet.
O bakımdan e, biz e, santral numaramızı hatırlatalım. E, yani Ankara'daki e, Dost Televizyonu santral numarası üç yüz sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi bir yirmi bir.
Evet.
Buradan bize han, ulaşabilirler mi? Biz onlara döneriz gerekirse e, uygun saatlerimizde.
Hı hı.
Bir de e, Ailem Vakfı'nın e, telefonunu verelim.
Hı hı.
E, sabit telefonunu e, sıfır üç yüz on iki iki yüz otuz iki sıfır altı çift sıfır.
Hı hı. Evet.
iki yüz otuz iki sıfır altı çift sıfır. E, bu numaradan e, haberleşmemiz mümkündür. Yani görüşmek isteyen, randevu almak isteyen de e, bu numaradan e, alabilirler. E, görüşürüz. Onu da söylemiş olalım. Herhalde Facebook ve e, Ailem Vakfı'nın diğer gerekli numaraları da verilecek, verilir. Onlar da ekrana gelir.
Evet.
Oradan da e, ulaşmak isteyenler bize e, yani Gmail ve Facebook hesabından da
Hı hı. Ailem vakfı et gmail nokta com mail adresi.
evet, e, evet, diğerinden de ulaşmak e, mümkün.
Evet.
E, evet, şimdi e, dindarlık e, hakikaten e, o kızlarımızı hatırlatmanın iyi oldu. E, bugün e, dindar kızlarımız var e, ve yapı itibariyle geleneksel yapıdan dolayı inşallah bunu ayrıca bir işleyelim.
Evet.
E, ne yapılması lazım? Yani erkekler genellikle kız istemeye gidiyorlar.
Hı hı.
E, kız aileleri de erkekleri e, istemeye gidebilirler mi, gitmezler mi? Bunu ayrıca e, bir programın içinde düşünüyorum ben şahsen. Aklıma geldi. E, bu konuyu da bir açıklamakta fayda var. Şimdi e, bu büyük bir sıkıntı. Çünkü e, bu iffetten dolayı veya gereksiz yere dışarı çıkmıyorlar. E, icabında evlerinde kapalı kalıyorlar veya belli bir çevrede kapalı kalıyorlar, bilinemiyorlar. Sonra e, kendisi dindar olmadığı halde, e, dindar e, olmadığı halde dindar birisine talip oluyor bazıları. Onların da hedeflerinde şu var. E, yani bu erkeklerimizde oluyor ya genellikle.
Evet.
Ya ben dindar olmasam da çok önemli değil. Eşim dindar olsun ama çocukları da o yetiştirecek. Belki iyi niyetli de oluyor. Ee, yani kendi gözü dışarıda da olsa eşini, eşi olmayacak. O bakımdan dindarları tercih edebiliyorlar bu insanlar, erkekler. Peki bu konuda hanımlar ne yapmalı? Hanımlar ne yapmalı? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de net e, Nur suresinde ayet var. Ezzani ve zaniyetü. Yani zina eden zina edenler için. Zina eden herhangi bir vatandaş e, zina edenle evlenebilir. Yani zinakar olduğunu bildiğimiz birisiyle zina etmeyen birisinin evlenmesi hoş olmaz. Yani tevbe etmiş, bu işi bırakmış olan ayrı.
Evet.
Ha, bunu, bunu karıştırmıyoruz. Ve müşrik birisiyle zina eden müşrik birisiyle evlenebilir. Normalde Allah-u Teala öyle bir sınır koymuş ki bir Müslüman bir müşrikle evlenemez.
Yani Allah'a, tabii Allah'a şirk koşanlar.
Kadın olsun, erkek olsun.
Ama başka bir ayette yani ehli kitapla evlenilebileceği, bir Müslüman erkeğin ehli kitapla evlenebileceğini, evli, ev, evet, ev, e, yani e, değil, ehli e, yani Müslüman erkek e, Hristiyan ve Yahudi kadınıyla evlenebilir.
Ehli kitap kadınla evlenebileceği. Tersi durum değil, değil mi?
Şimdi evlenebilir bu, evlenir. İlla evlenecek diye bir şey yok. Hemen baştan tercih edilir de değil. Bunun demek ki kendisine göre şartları var. Onu araştırmak da lazım ayrıca. Ee, yani e, olabilir, olabilir. Bu mümkün. Tekrar ediyorum. Biz şunu görüyoruz. Hani turistik bir memlekette bulunduğumuz için ben bu yıl e, ne bileyim e, birilerinin düğününe haberim geç oldu. Gidemedim de. E, böyle kitap falan, kendi kitaplarımı imzalıyorum. Biraz da çocuk yetiştirmeye, aileye uygun olduğu için kitaplarım e, kendime göre uygun da oluyor. E, hemen e, e, gelin sahibi diyelim, e, oğlunu evlendiren arkadaşımız dedi ki e, isimlerini söyle deyince ona göre kitap Loran. <laughs> Loran dedi kızı. Gelin hanım e, Loran'mış. Mesela bunun tam tersi de olabiliyor. Şöyle oluyor, o turistik Fethiye turistik bir yer olduğu için çok gelip giden oluyor. Orada aşık oluyorlar. Ondan sonra da evleniyorlar.
Evet.
E, ve maalesef bazen e, hoşumuza gitmeyen bir hareket oluyor. E, Müslüman kız, Müslüman olmayan erkekle de e, evlenebiliyor.
Aile kabul etmezse de kendisi karar verip aileden ayrı, bağımsız hareket ediyor.
O veriyor zaten. Hareket ediyor. E, tamam buyurun biz düğün ediyoruz diyorlar. İster gidin ister gitmeyin. Yani böyle bir şey de oluyor. O bakımdan belli sınırları e, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz koymuş bu konularda. Buradan bir, bir de şunu anlıyoruz. Dindarlık neden önemli? E, denklikte. Neden önemli sorusunun mutlaka e, sorulması gerekiyor. Ya olur mesela tamam ben kılmıyorum ama kılacağım. Hadi buyur o zaman başla. Hadi bugünden başla. Niye sonraya bırakıyorsun? Kızlarımızda da en çok evlenince örtüneceğim. Gerçekten doğru da olabilir. Yani o bekarlığı süresince bulunduğu çevreden çekinebilir de. Fakat bu bir risktir. Yani fifty fifty diyelim, yarı yarıya. Olmayabilir. Olmazsa ne yapacaksınız?
Bazı yerlerde gelenek olarak da var. Yani bekar genç kızlar mesela e, diyelim tesettüre girmiyorlar. Normalmiş gibi görülüyor o. E, hani belki de eş sahibi olmak anlamında işte saçı başı açık olabiliyor.
E, rahat görsünler insanlar gibi de düşünülebiliyor. Bilmiyorum. Evlenince örtünülüyor. Yani bu gelenek olarak var bazı yerlerimizde.
Ya bunlar, bunlara bakılır bence.
Evet.
Bunlara bakılır. Yani hakikaten böyle bir şey var ve buna güveniyorsak e, buna göre hareket edilebilir. Şimdi neden tekrar soruyoruz? Neden dindarlık önemli? Bir kere bizim dinimizde e, haftada bir kiliseye gitme gibi, camiye gitme gibi bir durum yok. E, yani camiye gitmeseniz de beş vakit namaz var. Namaz günün beş vaktini kaplıyor. Sabah kalkınca <laughs> başlıyorsunuz namaz kılmaya, yatıncaya kadar devam ediyorsunuz. Sürekli kılmıyorsunuz, aralıklarla kılıyorsunuz ve günde beş defa bir kere namaz kılıyorsunuz. Yılda bir, bir ay oruç tutuyorsunuz. Yani hayatımızı kaplamış din. E, e, bakışınızdan e, sorumlusunuz. Erkeklere de kadınlara da emir var. Harama bakmayın. Kur'an-ı Kerim'de bakılmayacak. Gözlerinize dikkat edeceksiniz. E o zaman bizim bu hayatımızı kaplamış. Şimdi birisinin hayatını din kaplamış. E, farz ibadetlerin dışında da hareketlerine dikkat ediyor. Birisinin de hiç umurunda değil. Şimdi ne olacak? Bazen şöyle bir şey olabiliyor. E, bu e, görüyoruz bunu. Adam gerçekten de hiç dinle, diyanetle ilgisi yok ama hiç karışmıyor. Çocukları da e, yani diyelim ki anne genellikle erkeklerde böyle olabiliyor. Anne e, yetiştiriyor ve adam hiç karışmıyor. E peki böyle birisi olabilir mi benim eşim? Bunun garantisi olmaz. Biz bunu daha çok e, evlilik süresi içinde dindarlaşan insanlara e, tavsiye ediyoruz. Böyle mi? Devam edin. Yani siz yirmi yıl beraberdiniz, ikiniz de e, ehli dünya diyoruz ya, tam dünyaya kendinizi vermiştiniz ama bir vesile oldu, bir yakınınızın ölümü, e, başka bir şey sebep oldu, dindarlaştınız ve eşiniz direniyor, direniyor ama hiç karışmıyor, e, hiç müdahale etmiyor. Yani sen nasıl istersen öyle yap, ben liberalim diyor mesela. Hani liberallerde böyle bir şey var ya, ister inan, ister inanma. E, nasıl o, e, yani bu bir, bir bakıma bizim e, ateistlere vesairelere göre tercih ettiğimiz bir durum yani. Yani evenişer diyelim. E, böyle bir şey böyle olabilir. Ama baştan evlilik yapılacağı zaman aman dikkat bu konuda. Çünkü e, din sizin hayatınızın bütününü kaplıyor. E, ve siz çocuk yetiştireceksiniz.
E, çocuklarınızı da e,
Çocuğa isim koyarken bile başlıyor değil mi hikaye?
başlıyor. Hemen hemen başlıyor. E, zaten isim koyma ayrı, apayrı bir mesele zaten. Yani şimdi isim denmişken, isim konarken, konurken bile e, dini yapımızın göz önünde bulundurulması lazım. Bu konuda Peygamber Efendimizin uygulamaları, tavsiyeleri, isim değiştirmeleri var mesela. Şimdi siz din dine bakış açısında farklılığınız olursa ne olacak? Aman adam diyecek ki ya sen de her şeyde din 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 yeter be dediği zaman belki de e, yapacağım bir şey, yapacağınız bir şey kalmayacak. Belki de boşanma yoluna gideceksiniz.
Evet.
Yani o bakımdan bu konuda biraz daha dikkatli olmak lazım.
Hassasiyet gerekiyor. Evet değerli dostlar, şimdi bu konuda bir spotumuz var. İzleyelim, devam edelim.
Mevlana'nın denklik görüşü. Malın sebatı yoktur. Gece gelir, gündüz dağılıverir. Güzelliğin de değeri yoktur. Bir diken yarasıyla renk olup sararıverir. Büyük bir adamın oğlu olmak da bir şey değil. Bu çeşit gençler malla, mülkle gururlanırlar. Nice büyük adamların oğulları vardır ki kötülükte bulunur, yaptığı kötü iş yüzünden babasına bir ar olur. Eşlerin birbirine benzemesi lazım. Ayakkabı ve mestin çiftlerine bir bak. Ayakkabının bir teki ayağa biraz dar gelirse ikisi de işe yaramaz. Kapı kanadının biri küçük, diğeri büyük olur mu? Ormandaki aslana kurdun eş olduğunu hiç gördün mü? Bir gözü bomboş, öbürü tıka basa dolu olsa hurç bineğin üstünde doğru duramaz. Evet, hayatın bütününde bir denklik, bir ölçü, bir tenasüp bulunmaktadır. Ayağa giyilecek ayakkabının çiftlerinden kapının kanatlarına varıncaya dek bir tenasüp, bir uygunluk vardır. Hatta denklik sadece ebatlarda değil, kullanılan malzemede de olmalıdır. Kapının bir kanadı tahtadan, öbürü fil dişinden. Böyle bir şey olur mu hiç? Aslanın eşi de bir aslan olmalı. Kim görmüş aslanın bir kurtla evlendiğini? Öyleyse nikahta iki çiftin birbirine eşit ve denk olması lazım. Yoksa iş bozulur, geçim olmaz.
Evet, Mevlana Hazretleri iki yerde bir aslanla kurdun hiç evlendiğini gördün mü? Bir beraber olduğunu, eş olduğunu gördün mü? E, diyor. Yani denkliğe bu kadar önem verildiğini, e, önem verilmesi gerektiğini ne yapıyoruz? E, buradan e, hissetmiş, almış oluyoruz. Şimdi dindarlıkla ilgili gerçekten e, bütün bir hayatı kaplayan bir anlayışın olduğunu söylediniz. E, aslında e, şöyle bir şey var. Biz hayat görüşümüzü, hayat görüşü dediğimiz şey, yani oturup kalkma biçimimiz, e, yatmamız, kalkmamız, yeme içmemiz, e, sadece namazla alakalı bir yönü yok dinin. E, her açıdan e, yani e, oturup kalkmamızdan, tavrımızdan, konuşmamızdan, bakış açımızdan, bir meseleyi ele almamızdan e, dindarlıkla dindar olmayan kişi arasında muhakkak bir fark var. Bir de tabii işin e, geleneksel olan insanlar var, dindarlığa yatkın, yakın olan insanlar var. Onlar da e, dini bilmemek gibi bir durum var. Ne öğrenme yolunda olup niyetleri iyi olabiliyor. Bir de tabii la dini dediğimiz din dışı hayat yaşamak gibi bir anlayış var. Yani seküler hayat biçimini e, kendi hayatına e, hayat görüşü olarak benimsemiş ve tamamen e, şöyle bir anlayış oluyor. Yani din vicdanında kalsın kişinin. Hiç ortaya dinin emaresi olan hiçbir şey çıkmasın. Tesettür de buna dahil. Böyle bir anlayış var. Şimdi düşünsenize, dindar olan bir insanla e, seküler hayat anlayışına sahip bir insanın evliliğini, ben böyle bir evliliğe şahit oldum yenilerde. Yani e, dünya insana nasıl bir cehenneme çevrilir, yaşatıyor hanımına.
E tabii.
E, yani çünkü hanımıyla beraber yan yana yürüyecek. E, gerektiğinde eşler birbirini temsil ediyorlar. E, bu sefer başörtülü yanında bir hanımla yürümek istemiyor kesinlikle. E, açık, saçık, yani e, makyajlı olsun, tamamen e, beni temsil etsin istiyor. Ama hanımı da o şekilde düşünmüyor. Hanımı ayrılmak istemiyor. Yani bunlar ne kadar zor şeyler. Denklik çok önemli.
Yani hele hele şaşırdığım noktalardan birisi öyle çeşitli makyajlar yaptırmak suretiyle erkeklerin dikkatini üzerine çeken bir hanımın yanında olmak bir erkek için ne kadar hoş olmayan bir durum. Şaşılacak bir durum. Bunu isteyenler var. Yani güya hani pejmürde görünmesin diye ya bir insanın illa da süslü püslü bedenini aşmasına gerek yok ki. Yani e, dindarların da zaten bu düzene, tertibe dikkat etmeleri gerekir. Ayrı konu.
Evet.
Ama nazarları kendi üzerine çekmek için bedenlerin teşhiri hoş bir şey değil.
Şöyle bir şey anlaşılmasın burada, tesettürlü olmayan dinleyicilerimiz de olabilir.
Bundan
Onlarla ilgili olumsuz bir yargı vesaire söylediğimizde buna kapılmasınlar. Burada ondan bahsetmiyoruz. Burada bunun hayat görüşü olarak eşlerle birlikteki denkliğini ve dindarlığın e, bir münasebetini konuşuyoruz.
ya o bir tesettüre, İslami tesettüre tam dikkat etmeyen o kadar ehli namus, o kadar dürüst, o kadar vicdanlı insan var ki.
Evet.
Yani bir eksiklik
Makyajlı da olabiliyor. Yani o, o yine aynı şekilde bunu da şey yapalım.
benim o benim buradaki dikkat çekmek istediğim taraf kendi eşinin e, üzerine nazarların çevrilmesinden memnun olan insanların e,
Evet. Bunun fıtri olmadığını, değil mi?
evet, tabii tabii tabii.
Yani İslami olmadığını, fıtri de hiç olmadığını aslında vurgulamak istiyorsunuz.
Şimdi e, şeyde e, gene Amerika'da yapılan e, bir araştırma sonucunda yani en mutlu aileler tespiti üzerinde çalışılmış. Bunlar bundan üç tane üç nokta çıkmış. Üç nokta.
Evet.
Ee, mesela e, hangi aileler daha mutlu? Araştırma sonucuna göre e, bir e, takdir ve övgü. Eşler birbirlerini takdir ediyorlar. E, iki, birlikte zaman geçiriyorlar. E zaten evde beraber değiller mi diye akla gelebilir. Birlikte zaman geçirme e, ayrı bir şey, ayrı bir konu. O e, kaliteli zaman işte beraber diyelim ki beraber parka gitmek, işte beraber namaz kılmak vesaire. Başka beraber sohbet etmek gibi. E, üç, dindarlık. Yani dindarlıktaki ortaklık diyelim. E, bu bir araştırma sonucudur. E, çünkü e, yuvalar dağılıyor, yıkılıyor. Bu yuvaları nasıl muhafaza edebiliriz e, tarzında. Başka bir araştırma yapılır, başka şeyler çıkabilir ama e, genellikle dini konudaki beraberlik e, güzel sonuç veriyor. E, hele hele e, mesela e, bu dindarlığın içinde de hani cemaatler, tarikatlar vesaire gruplar oluyor ya, buralardaki beraberlik de daha güzel sonuçlar verebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani araştırılırken, e, yani çünkü grupların içinde birbirine ters olanlar da var. Adeta
Mesela siyasi görüşü farklı olduğu için birbirine düşen eşler olmadı mı geçmiş dönemde?
tabii, tabii tabii olabiliyor. Yani dışarıda çünkü siz bir yere dahilsiniz. Sizin e, diyelim ki dahil olduğunuz yerin lideri diğer grubu kötülüyor. Senin bulunduğun grubu kötülüyor. Şimdi o oradaki tartışma ev içine de yansıyabiliyor.
Evet.
Yani dindarlık derken böyle. Hiç olmaz mı?
Hı hı.
Hatta bir soru vardı. Ben bunu soruyu kendisine cevap verdim ama bu programımızda da inşallah onu açalım. Yani işte oğlum Alevi bir kızla evlenmek istiyor. Bunu ikinci bölümde konuşalım inşallah. Yani böyle konular da oluyor. Peki hiç bu böyle evlilikler olmayacak.
Evet.
Yani bunun, bunların bilinmesi lazım.
Evet, netleşti.
Biz her ne kadar e, yani çok çok benzerlik olursa daha iyi olur dememize rağmen bazen bunun tersi de olabilir. Onu konuşalım inşallah.
Peki. Değerli dostlar, ara vaktimiz geldi. Birazdan görüşmek üzere.
Çocuk ve Biz programına yazmak için çocuk ve biz et dost t v nokta com. Canlı yayında telefon bağlantısı için sıfır üç yüz on iki üç yüz kırk bir yirmi kırk. Kısa mesaj için Dost Çocuk yazıp boşluk bırakıp mesajınızı otuz sekiz otuz dörde gönderebilirsiniz. Twitter adresi için twitter nokta com slash çocuk ve biz.